Allahümme salli ala seyyidina senedena ve Mevlana Muhammedin ve ala ali seyyidina senedena ve Mevlana Muhammed. Tıbbı ve devaiha, afiyetil ebdani ve şifaiha, nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah Muhammed Muhyiddin İbn Arabi Üstadımızın Perşembe Günü Virdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Yüce Allah'ım! Sen yüce zatınla kaim, ulvi sıfatlarınla muhit, birbirinden güzel isimlerinle mütecelli, efalinle zahir, zatını senden başkalarının hakikatiyle ihata edemeyeceği batınsın. Celalinde teksin. Sen naziri, veziri, dengi, benzeri olmayan bir yekta vahid, ikincisi olmayan tek ve ehadsın. Ezel ve ebedde baki olmanla yegane fertsin. İyyâke nazm-ı şerîfindeki vahdaniyetin biricik sultanı sensin. Ne senin yanında ne de seninle beraber senden başka bir varlık olamaz. Senin sonsuzluğunda fani olup seninle bekaya ermek istiyorum. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. İlahi, beni sende var ederek beni benden yok et. Beni varlığında fani eyle. Müşahedende beni erit. Beni senden alıkoyan her şeyi benden uzak kıl. Sadece seninle meşgul eyle ve senden uzak tutan meşguliyetlerden beni uzak tut. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. La ilahe illallah. İlahi, sen gerçek mevcutsun. Ben ise gerçek madumum. Senin bekan bizzat, benim varlığım ise bil arazdır. İlahi, hak olan varlığınla benim aslımda Adem olan halime cömertçe muamele et. Et ki olmadığım zamanki gibi olayım. Sen zaten ezelden ebede varlığı hiç değişmeyen yüceler yücesisin. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. La ilahe illallah. İlahi, sen dilediğini işlemeye muktedir yüceler yücesisin. Ben ise senin kullarından bir kulum. İlahi, sen beni murad ettin ve benden murad ettin. Bu itibarla ben murat, sen de müritsin. Zira benim iradem senin iradene bağlıdır. Senin murat, benim de mürit olmam hasebiyle sen, senin benden muradın oldun.
Sen, senin benden muradın oldun. Senden başka ilah yoktur. La ilahe illallah. İlahi, her gayb olanda batın sen, her görünende zahir sensin. Doğru olan ve olmayan her haberde duyulan sensin. Teklik ve ikilik mertebelerinde bilinen sensin. Sen nuzul esmasıyla isimlendin, gözlerden gizlendin ve akılların idrakinden zatını uzak tuttun. İlahi, sıfati tecellilerinin hasseleriyle tecelli ettin. Varlık mertebelerini ilminde tayin ettirdin. Hakikatlerin müsemmaları ile her mertebede kendini tesmiye ettin. Ayetlerin hakikatlerine ait inceliklere ve malum olan şeylerin gizliliklerine akılları şahit tuttun. Önceden yarattığın öncü ruhları ilahi marifet meydanlarına saldın, saldın da her yere sirayet eden o letaif ve işaretlerde bu ruhlar hayrete dalıp kendilerinden geçtiler. Ne zaman ki o ruhları bütün bütün gaybubet ettirdin, benlik ve mekan kaydından kurtardın, mahiyet ve kemiyet vasıflarını selbettin, onlara zati irfanlarla belirsizlik marifetlerini öğrettin, ilahi mevakıftaki rububiyet mütalalarında serbest bıraktın, hicabı ve aradaki mesafeyi kaldırdın. İşte o zaman o ruhlar Bismillahirrahmanirrahim çizgisinde kadim düzenle bir nizama girdiler. İlahi, nida edenlerle beraber ben de kaç kez sana nida ettim. Nida edenlere nida eden sensin. Yine münacatta bulunanlarla nice defa sana münacatta bulundum. Münacat edenlere seslenen sensin. İlahi, her yönelenin biricik matlubu sensin. İnkar edenin varlığındaki ikrar sensin. Fark makamındaki uzaklıkta yakınlardan yakın sensin. Ne var ki insanların idrak ve anlayışlarını vehim istila etmiştir. Hal böyle olunca uzaklaştıran kim, uzaklaşan kimdir? Zaten güzel ve güzellik de doğrudan seni seni der. Çirkin ve çirkinlik ise dolaylı olarak her şeyi güzel yaratana seslenir. Birincisi seyir ve yolculuğun gidip dayanacağı en son nokta. İkincisi ise gayb düşüncesi ihsas eden bir hicaptır. İlahi, akıl ne zaman önündeki engellerin bağlarından kurtulup da hakikatlerin aynasındaki güzellikleri tefekkür etmeye başlayacak? Anlayış ne zaman iftira kökünden ayrılacak? Ve vehim ne zaman şirkin bağ ve bataklığından sıyrılacak? Tasavvur ne zaman fark makamının ayırıcılığından kurtulacak? Nefis daha ne kadar masiva ahlakıyla ahlaklanmaya devam edecek?
İlahi, kulların ibadetleri sana herhangi bir fayda sağlamayacağı gibi işledikleri günahlar da bir zarar verecek değildir. Kalplerin ve perçemlerin melekutunun saltanatı senin taht-ı kahrında ve yed-i kudretindedir. Bütün işlerin dönüşü sanadır ve buna ne itaat ne de isyan eden hiçbir kimsenin hiçbir müdahale ve selahiyet ve kudreti yoktur. İlahi, hiçbir iş seni başka bir işten alıkoyamaz. İlahi, vücub seni hasredemez, imkan seni sınırlayamaz. İbham sana perde olamaz ve beyan senin yüce zatını izah edemez. İlahi, senin varlığın ve yaratıcılığın burhan ve deliller üstüdür. Onlar senin varlığının kaimi olamazlar. İlahi, sen ebed ve ezel sultanısın. Her ikisi de senin için müsavidir. İlahi, ente nedir? Ene nedir? Hüve nedir? Hiye nedir? İlahi, kesrette mi arayayım seni? Yoksa vahdette mi? Göndereceğim ferece an içinde mi bekleyeyim? Yoksa zaman içinde mi? Aslında senin önünde ve huzurunda olan kul için ne an vardır, ne zaman, ne bir hazırlık vardır, ne de bir dayanak. İlahi, benim bekaya mazhariyetim, kendimden fani olmam ya da sende fenaya ermem veya senin beni fani kılmanla mümkün olur. Keza benim fenaya mazhariyetim seninle mi gerçekleşmektedir, yoksa bana mı öyle gelmektedir? Yoksa başka türlü mü? Yoksa ikisi de mi? İlahi, sükutum sağırlıktan kaynaklanan bir dilsizlik, kelamım da dilsizliği netice veren bir sağırlıktır. Gel de bütün bunlar karşısında hayrete düşme. Aslında hayret edilecek bir şey yoktur. Allah'ın adıyla, Rabbim Allah'tır. Allah'ın adıyla, O bana yeter. Allah'ın adıyla ben O'na sığınırım. Allah'ın adıyla O'na tevekkül ederim. Allah'ın adıyla O'ndan isterim. Allah'ın adıyla Allah'tan başka gerçek güç ve kuvvet sahibi yoktur. Ey yüce Rabbimiz! Yalnız sana güvenip dayandık, sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız. Allah'ım, Zat-ı ehadiyetin, sıfatın, kayyumiyetin, basar ve sem'inin nüfuzu, kudretinin tesiri, irade ve ilminin ihatası, güç ve kuvvetin azameti ve emrinin sırrıyla senden diliyorum. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
Ya evvel, ya ahir, ya zahir, ya batın, ya nur, ya hay, ya mübin. Allah'ım, sırrımı senin vahdaniyetinin sırları ile güzelleştir. Ruhumu sıfat tecellilerinin kutsiyetine mazhar et. Maarif-i ilahiyenin yüceliğiyle kalbimi temizle. Allah'ım, aklımı ledünni ilimlerle donat. Nefsimi rububiyet ahlakınla ahlaklandır. Hislerimi nuraniyetinin tecelli nurlarıyla teyit buyur. Cismimin ve cesedimin her zerresini beşeri garizaların bağlarından, maddiyata yoğunlaşmaktan ve kevn-i mekana mahpus yaşamaktan halas eyle. Allah'ım, beni beşeri ve ahlaki düşüklükten kurtarıp hak ve hakikatin yüksek mertebelerine ulaştır. Benim koruyup gözeten Mevlam sensin. Hayatım da ölümüm de sana aittir. Senin ellerindedir. Yalnız sana ibadet eder ve yardımı sadece senden isteriz.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în.
Öyle bir nazar kıl ki bana Allah'ım, o nazar bütün dağınıklığımı gidersin, esrarımı pak hale getirsin, evrad-ı ezkârımı mele-i âlâya ulaştırsın ve nurlarımı arttırıp güçlendirsin. Allah'ım, beni bütün mahlukatından gayip kıl ve hakkın hatırına beni bütün varlığımla sana yönlendir. Alem-i farka ait emir ve tasarruflarını müşahede ettirmek suretiyle beni muhafaza eyle. Allah'ım, bizzat seninle tevessül ederek senden isterim. Başka bir şeye değil, yalnızca sana teveccüh ve rağbet ederim. Senden yalnız seni isterim. Talebim yalnız sensin. Allah'ım, bütün yakarışlarımı kabul buyurmanda vesilelerin en büyüğü, faziletlerin en yücesi, en sevgili ve en yakın dost olan Muhammed Mustafa, Safiye Murtaza, Nebi-i Mücteba, Efendimiz Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem vesile kılıyorum. Ona ebedi, sermedi, ezeli, daimi, ilahi, Rabbani salavatınla salat ve selam eyle. Bana da onun zatının kemalini müşahede ettir. Ondaki zati marifetlerde benim varlığımı erit. Aynı şekilde aline ve ashabına da salat ve selam eyle. Ya Rab, eyle ki bunu yapacak yalnız sensin ve senin şanına da bu yakışır. Gerçek havl ve kuvvet, yalnız ululuk ve azamet tahtının yegane sultanı Allah'a aittir. Ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet yine sadece alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Amin, amin, amin.
Selamun Aleyküm.